Dünyada yenilen Amerika, Amerika'da seçim kazandı. Şimdi bu ters bir olay. Yani e, tekrar hortlayacak mı? Yani Biden Amerika'nın okyanuslardan dünyaya diş gösteren Amerika. Yani tekrar eski e, tek kutuplu dünyaya döneceğiz falan filan, hizaya getireceğiz. Dolar saltanatını ayakta tutmak için silahlı güçlerimizle o eski Amerika'nın bin dokuz yüz kırk beşlerden iki bin on beşlere kadar devam eden dönemini tekrar e, canlandıracağız falan. Bunlar hayal. Amerikan rüyası bitti. <laughs> Amerikan kabusu da bitti. Biz o rüyadan bir kere çıkalım, o kabustan da kurtulalım. Yani şu tedirgin olmak, tedirgin olmak bu bir Amerikan kabusu. Amerika artık bizlerden korkacak. Bakın şimdi ne yapabilir? Hani tekrar Kürdistan'ı kurayım, İsrail'i canlandırayım, Fırat'ın doğusundan batısından bölgeyi rahatsız edeyim. Onun karşısında öyle bir blok oluştu ki o, o blok karşısında Amerika'nın yapabileceği bir şey yok. Yani dersini alır yeniden.